Arkadaşlar bugün böyle gri bir cila hazırlayacağım. Bunu özellikle hem siz de görün hem ben iki şeyin farkını göreyim diye bir nevi deney gibi yapacağım size. Hush'ın Silver'ıyla bir tane hazırlayacağım 10 volümle. Bir de Leonie'nin 8.9 Inox. En griye yakın bu katalogda bu. Bir de bununla bir parçayı boyayacağım. Sonra bir de karışım hazırlayacağım. Bakalım hangisi daha net gri verecek. Sizin için yine gramla hazırlayacağım. Kasemi koyuyorum. Şimdi kasenin gramajının üstüne de hesaplayabilirsiniz. Ya da sıfırlayıp ondan sonra o sıfırdan kaç gram yapacaksanız ona göre de sıkabilirsiniz. 5 gram sıktım. Inox 8.9 bu Leonie'nin. Şöyle göstereyim. Şimdi hem çekip hem yaptığım için çok muntazam olmuyor. Artık idare edin. Bu da Hush'ın Silver arkadaşlar. Toner olarak mix boya gibi düşünün. Bundan da 5 gram sıkacağım. Şunu da sıkınca 5. Şimdi bu ikisini ayrı ayrı saç tutumuna süreceğim. Size göstereceğim. İkisine çıkarıyor. Ondan sonra bakacağım. İstediğim renk yoksa ikisinde de kendi formülasyonumu uygulayacağım. Şöyle 1'e 1,5 gibi oksidanımı da koydum. 10 volüm. Şunu da göstereyim. Şimdi karıştıracağım. Azıcık krem, azıcık su takviyesi yapacağım. Alt saç tonumuz bu arkadaşlar. Şimdi size kuruyken rengi göstereyim dedim. Bunun üzerine çalışacağız o griyi. Önce Hush'ın hazırladığım silver'ını sürüyorum. Hafif kıvamlı, katı, özellikle şey yapmadım. Şimdi bakalım bu ne olacak. Sonra diğer parçaya da Leonie'nin o inox gri görüneni süreceğim. Her boyanın arkadaşlar şeyi değişiyor. Bakın kendi şey halinde, orijinalinde bile hani tonları farklı. Şimdi bu Leonie, bu şey. Şimdi bekleyeceğiz bakalım. Şu elimdekini de sürmeyeyim şuraya. Bakalım bir değişim birazdan göstereceğim yine. Yaklaşık bir 5 dakikayı geçti değil mi kızım?
Hı hı.
Yani şey çok yetersiz kaldı. Hush'ınki hafif sanki böyle şey gibi de.
Bu taraf var.
Böyle tam gümüş olmayacak da beyazımsı ama hafif bir etkisi var. Şimdi şeye bakıyoruz. Inox'a. Leonie. Leonie'nin boyaları şey olarak da güçlüdür. Bu daha gri yapıyor. Bunu kullanmayı düşünüyorum şimdi. Bunu da biraz daha etken hale getirmek için ne yapacağım onu göstereceğim. Şurada görünüyordur. Daha gri. Öbürünü de alayım yine yanına.
Hani bu ona göre daha yetersiz. Çünkü yumuşak bir boyadır haşınki. Şeyinki daha güçlü. Güçlü olduğu için renk daha etken. Çıkıyor değil mi kızım?
Hı hı.
Hı, şöyle. Şimdi inox'la devam edeceğim. İçine de takviye minicik bir numara atacağım ki daha kalıcı, daha güçlü olsun. Şimdi ben o kasedeki az hazırladığım ikisini karıştırıp böyle bir zemin gibi sürdüm. Onlar da hem ziyan olmasın hem saçın böyle ilk şeyi bir geçsin. Şimdi de asıl yapacağım cilayı hazırlayacağım. Şimdi Leonie'ye karar verdik. 8.9. Sizin için gramla yapıyorum. Ne yaptım? İşte şöyle 15 gram yeterli. Sonra minicik de siyahtan şey alıyoruz, destek alıyoruz.
Siyahtan destek.
Evet, siyahtan <laughs> destek alıyoruz. Ufak bir misafirimiz var, çok şeker. Siz görmüyorsunuz ama dünya tatlısı. Bundan böyle şu kadar, hani nohut kadar deriz ya, o kadar bir şey yeterli. O gri'nin daha net olmasını sağlayacak. Çünkü biliyorsunuz gri çabuk akar. O olduğu zaman biraz daha güçlendirir onu. Ama 1 numara, 1.1 falan asla değil. Çünkü mavi olur bu sefer saç. Şimdi ne yapmışız? 17 gram olmuş toplamda. Yine 10 volümle. Şimdi 17 gramdı. Tahminen koydum arkadaşlar. Kaç koyacaktım? 1'e 2 gibi düşündüm. Tamamen doğaçlama 1'e 2 koymuşum yani. <laughs> Gramajı gramajına. Kendime güldüm hatta. Şu şekilde şeyimiz. Şimdi buna çok az şey katacağım. Katarsam su çok az. Kremde belki bir fıs. Yani diğer cilalar gibi değil. Çünkü çok çabuk gitsin istemiyorum. O yüzden. Bu kadar.
Problem yok yani.
Bir fırt krem, şu kadar da su.
Özellikle kullanıyorum.
Yani özellikle katı yapıyorum ki biraz kalıcılığı olsun diye. Kalan şeyi de sürüp, cilayı da sürüp bunu hazırladık. Gördüğünüz gibi çok dağılım az olduğu için çok bir etkisi olmadı. Şimdi orantılı bir şekilde güzel cilamızı süreceğiz. Bakalım sonucu da paylaşacağız. Griler için %100 şey vermiyoruz müşterilere. Mutlaka grilerin 15 gün, 20 gün ömrü oluyor. Her şeyler var. Manik panik gibi işte belli tarz boyalar var. Onlar biraz daha kalıcı oluyor. Fakat onları da değiştirmek istediğinizde onları saçtan arındırmak zor oluyor. Çünkü onlar buğday proteini oluyor. Saça güzel yerleşiyor. Müşteri sıkıldığında onu çıkarmak da zor oluyor. Çünkü ben Eskişehir'de yıllarca 19 sene orada iş yerim vardı. Böyle renkli saç kullanan öğrenciler falan çok vardı.
Onlarda gördüm. Mesela altında pembe, üstüne başka renkler geçmiş fakat şey olurken, onu değiştirirken o pembeye bakıyorum, hafif de olsa mutlaka kalıyor o manik panik tarzı boyalarda. Çünkü güçlü boyalar onlar. Daha çok kalıyor saçta ama arındırmak istediğinizde de daha sıkıntı olabiliyor. Şimdi görüyorsunuz ben daha cila sürmeye devam ediyorum arkadaşlar. Alttaki rengin güzelliğine bakın. Yani bir 10 dakika içinde harika bir renk çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben burayı şimdi bitirdim ve şurayı rengi görün. Nasıl hemen çıkmaya başladı. Yani bir 10 dakikada çok güzel bir renk çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar saç diplerinde ucu kadar açık platin gibi olmadığı için böyle hafif bir sarı kalıyor gibi. Ben onun için şey yaptım. Yine kullandığım o cila boyasına bu sefer onun kadar, onun miktarı kadar, yani %50 %50 şey hazırladım. Boya hazırladım. O diplere hemen böyle bir 5 dakika geçiş vereceğim. Şey durmasın diye, o sarı durmasın. Çünkü ucu gri, ortası sarı, dibi doğal rengi güzel olmaz. Onda 3,5 volümle geçiş vereceğim. 3,5 volümünüz yoksa işte 10 volümle de bir şeyler yapıp ayarlayabilirsiniz. Onda şöyle birebir gibi yine şey hazırlıyorum. Bunlar 3,5 volümler arkadaşlar son 1-2 yıldır çıktı benim bildiğim kadarıyla. Bu şimdi yapmak istediğim yeri de size göstereceğim. Neden onu hazırladım? Şimdi buralarda çok güzel griyi görüyoruz. Ama burada ne yapıyoruz? Buralar çok şimdi açılırken daha kalın bir nokta olduğu için hafif sarılıklar görüyorum. Şimdi kamera görüyor mu bilmiyorum. Az daha böyle sarı gibi kalan yerler var. Şu sarılar sarı kalmasın diye hafif şu dip kısımlara onu bir 5 dakika geçeceğim bir boya, bu hazırladığım boya. Şöyle sarımtırak gördüğüm yerlere. Daha koyu griden açık griye geçiyor gibi olacak. Şimdi şöyle yaptığımda görüyorum zaten. Şöyle düşünün. Azıcık kaldırır mısın? Çok değil. Heh. Sadece şu kısma geçiş boyası olarak bunu sürüyorum. Bu daha böyle koyu gri siyah arası bir şey olacak. Uca doğru uyumlu olsun diye. Yoksa dibi sarımtırak olur kuruyunca. Şu an belli olmuyor ama o da çirkin bir görüntü yaratır. Şöyle sıyırdığınızda zaten görünüyor bakın. Şu kısım. Şu kısmı komple süreceğim. Bir 5 dakika sonra bakacağım. Renk büyük ihtimalle 5 dakikada olacak zaten. Ondan sonra durulayacağım saçı. Evet, şimdi yıkıyoruz. Merakla sonucu bekliyoruz biz de. <laughs> Güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Gri saçımız çıktı arkadaşlar. Kameradan biraz daha sarımtırak çıkıyor ama çok gerçekten parlak, bayağı gri bir tonu yakaladık. Şöyle göstereyim.
Gri rengimizin sonucu arkadaşlar. Saç, orijinal saçı oynamadık çünkü açık renk kendi saçı. Neden oynamadık? Griler aktığında tatlı bir sarı olsun istiyor. Şuradaki gibi. Evet ama buraya bak. Evet. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Şimdi keratin bakımı yapacağım. Sonra yine çekerim.
While me do my two step.